Belediyeyi çağıracağım ben şimdi. Bu yüzemez bu denizlerde. Yazık. Bak okyanuslardan geldi bu.
Sen bırak bakayım ne gidecek mi?
Gitmez. Vallahi giderse de boğulur.
Ya bırak, niye boğulsun?
Abi devlet zaten izin vermez buna. Sahip çıkacak. Ben işi biliyorum bundan. Çok yakaladık denizde, taşta. Denizde de bu, bu denizlerde yaşayamaz. Vallahi bak.
Abi belki haklıdır.
Belkisi mi var?
<laughs> Ya abi anlamıyoruz denizde işte deniz hayvanını anlamadığımız için.
Ben yıllarımı verdim ya.
İşte haklısın demek biliyorsun.
Sen kalk bakayım üstünden bir. Kalk üstünden, çekil, çekil, çekil kenara, çekil kenara.
Abi kaybolur, ben bunu
Sen git abicim, ben
Ya bırak, çekil.
jandarmaya teslim edeceğim.
emniyetim, emniyetim, sen geç abicim.
Tamam biliyorum da jandarmaya teslim edeceğim ben bunu.
Ben polis.
Buyur.
Jandarma ne gezer burada?
Alsın abi, yazık olur. Hani
Sen bırak bakayım, çekil.
Oğlum bu zaten deniz hayvanı lan denizde.
gazeteci gazeteci gelsin.
Lan arkadaşım bu hayvan bu denizden çıkıp gelmedi mi?
Kur'an çarpsın ölüme terk ettik şimdi bunu.
Okyanustan geldi diyorsun. Okyanustan nereden gelecek buraya?
Beni mi çekmedin ki abi şeyle? Tamam. Zıplınla balık vurum ağayla tutarım.
E, denizden gelmedi mi?
kırk yıllık reis var yanımda.
Kaplumbağa mı?